Yine o Ermeni konusu.
Styleboom, hazır sözü almışken sana bir şey sormak istiyorum. Yaptığın iş, yani şöyle blogunun konusu geleneksel medyanın en popüler alanlarından bir tanesi. Hani kadın
Moda. Kadın odaklı, evet.
kitlesinin en cazip alanı. Geleneksel medyadaki meslektaşlarım diyeyim, gazeteciler, dergiciler, editörler senin yaptığın işe veya bloglara genel anlamda nasıl bakıyorlar? Nasıl bir işbirliği ya da rekabet var aranızda?
Pek bir işbirliği yok. <laughs> Onu net söyleyebilirim. Hatta bence biraz taşlar yerinden oynuyor şeyine kendi kendilerine daha hızlı girip bence biraz daha hani böyle bir karşı şey, çok aralarında çok vizyoner olanlar var.
Öyle mi?
Benim de çok takip ettiğim ki kendilerinin de blogları var. Olmayanlar da blog açmaya başladı. Ama hani bir moda bloğunu henüz geleneksel moda basınından hani çok ciddiye alalım ya da ne bileyim hani işte sayfalarımıza taşıyalım. Belki yeni yeni başlayacak ama bir böyle yazılı şekilde değil. Bazen yazılı şekilde Twitter'dan da yakalamıyor değiliz ama bize hissettirdikleri böyle bir şey var. Yani henüz öyle bir entegrasyon aramızda yok.
Hı hı.
Bunda da şu çok güzel. Tam aksi gibi moda blogları kendi içinde muhteşem bir enerji.
Hı hı.
Hepimiz birbirimize desteğiz. Türkiye'de çok nadir rastlanan bir şey. Yani mesela kimse
Kadın cephesinde de istisnai bir şey aslında o kadar birlik beraberlik.
aynen öyle. Hani ilginç bir hani aynı frekans ve pozitif enerji var. Herkes birbirine destek. Kimse kimseye hani trafik verdim, pas verdim aman falan hiç böyle bir şey yok.
Hı hı.
Hani birisi bir yere çağrıldığı zaman diğerlerini de çağırıyor mesela ya da diğerlerini de haberdar ediyor ya da mutlaka edindiği bilgileri paylaşıyor.
Ama bu denklemi ne bozar biliyor musun? Aranızda bir tanesi sıyrılıp bunu kendine bir ayrıştırıcı faktör olarak koyup belki para kazandığı zaman o denklemler bozulabilir. Dikkatli olun. Çünkü <laughs> diğer her şeyde işin akışı birazcık böyle geçti.
Para hep şey getirir diyorsunuz.
Evet, birazcık bozar.
<laughs>
Dikkatli olmakta fayda var. Ben Gülşah'a dönmek istiyorum. Senin blogunun belli bir teması yok. Twitter'daki mesajlarının aslında belli bir ekseni yok. Dolayısıyla hani kendi hayatının yansımalarını şey yapıyorsun. Bir yandan da şunu merak ediyorum. Biz kendi özellikle kadınların kendi hislerini, hayata dair beklentilerini çok yansıtamadığı, aktaramadığı bir kültürden geliyoruz.
Hı hı.
Bu özgürlük ortamı kimi tepkileri de topluyor mu? Ya da senin kendi kendini engellediğin, kestiğin bazı noktalar oluyor mu?
Ya muhakkak oluyor. Aslında bu herkesin bakış açısına göre değişiyor ama ben mesela çok fazla özel hayatıma girmiyorum. Açıkçası mesela kendi blogumda öyle çok fazla hani hayatımı deşifre edecek çok fazla şey yok. Genelde nasıl desem Gördüklerimle ilgili ya da yaşadığım ama insanlara daha rahat aktarabileceğim şeyler var. Hani pek fazla irdelenecek şeyleri mesela ben paylaşmıyorum. Birçok blogda da aslında şey paylaşıyorlar ama isimsiz olarak. Yani nickle, tabii bu onların tercihidir.
Senin nickinin öyküsüne
Aa. <laughs>
ne öncelikle paylaşalım tabii.
Ben <laughs> 2 sene önce Milan Baroş Galatasaray'a geldiğinde böyle bir arkadaşlarımla aramızda espriler döndü, şakalaştık, ettik. Hadi dedim ben bunu bir nick yapayım kendime. Tabii yaşım 19'du o zaman. <laughs> O anki, yani o an aklımda ne geçiyormuş yani hiç bilmiyorum. Ondan sonra nick yaptım onu. Twitter'da da kullandım. Zamanla üstüme yapıştı. Ben de artık bırakamadım ama utanıyorum yani o nickten bunu söyleyebilirim yani.
Çocuk sakatlandı, şimdi öyle diyorsun değil mi? <laughs>
<laughs> Yani çok büyük bir hataydı benim için.
Bence çok güzel.
Peki Yılmaz Morgül, bir soru daha sorayım. 82 doğumlu olduğu doğru mu diyorlar?
Evet.
Ha, öyle mi?
Evet.
Peki kaç senedir bu hayatın içindesin, yani sanatçılık?
İşte 14.
14.
Evet. 16 yaşında şöhret oldum.
Pekala, ben şöyle soruların içerisinde seni programa davet etmeden önce bir takım sorular toplamıştık.
Gelenler.
İnsanların en çok anlamakta zorluk çektiği Twitter mesajlarını sana sormak istiyorum.
Ha, sor bakalım.
Hani ilk ağızdan çözümlerini alalım.
Hadi bakalım.
Avatarım 3 atarım.
Evet, yok edilen dünya değerleri ortada biliyorsunuz. İnsanlar artık küreselleştikçe ve teknoloji ilerledikçe de doğa katlediliyor. Ve bununla birlikte insanların doğal yapısı da yok oluyor. O yüzden hani ben bunların karşısında bir avatarım, bir doğa savaşçısıyım, bir insanlık savaşçısıyım. Ama bunun için bir değil, iki değil, üç kere savaşabilecek güçteyim.
3 kere. Pekala. Hayatlar balon, şahsiyetler teflon.
Evet, gerçekten öyle oldu. İnsanların hayatı işte yine teknik değerlendirmeleri göz önüne alırsak böyle anlık oldu artık insanların yaşamları ve şahsiyetler de tamamen karakterlerin yapısını değiştirdiği, hani teflon nasıl insanlara zarar verir ya, teflon ürünler mutlaka hani bakteriyel olarak bir takım bulaşımlara neden olurlar yiyecek maddelerinde.
Hı hı.
Bizler de böyle olduk şahsiyetler olarak.
Peki böyle bir Twitter'da bir şey yazarken cidden böyle bir düşünce sistemiyle mi yazıyorsun?
Evet.
Yani böyle insanlar işte bakteriyel durum, teflon falan.
Evet.
Böyle akış mı?
Mesela diyorum ya size, işte bir gün Gata'dan geldim.
Gata'dan.
Gata'dan, evet. Gata'da konser vermiştim.
Ha.
Gündüz de mesela işte o çatışmalarda ayağını kaybeden, kolunu kaybeden, gözünü kaybeden arkadaşlarımla sohbetler yapmıştım. Şimdi böyle bir ortamda etkilenmemek, duygularınıza hakim olmak çok zor.
Ha, bu o sırada yazılan bir şey mi?
Hayır. Mesela öyle bir ortamdan gelip de mesela işte ben işte bu dünya için savaşan bir işte avatarım 3 atarım diyebildim.
Anladım.
Yani bu insanların iyi olması için daha çok mücadele edeceğim anlamında da değer taşıyor.
Ebru S demiş ki Twitter'dan yine, Yılmaz Morgül'ün gözleri bozuk mu yoksa tarz olsun diye mi gözlük takıyor demiş.
Bu bir dinlendirici, ışığa karşı çok duyarlı ve bu ışıklar da bana gözyaşı olarak geri dönüyor.
Deneyebilir miyim?
Efendim tabii, tabii.
Deneyebilir miyim? Bakayım.
Çok yakışıyor ama.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Yani burada bloggerımız var. Onun düşünceleri benim için çok önemli.
Evet. Ya bu nasıl bir şey mi? İmparator Palpatine'ın Anakin Skywalker'ı o ütüyü
<laughs> Evet.
Çok güzel ama.
kafasına geçirdiği an.
Konuşun, söyleyin. Yakışıyor mu?
Çok yakışıyor.
Dun, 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 dun.
Bu kadar. Bence çok yakıştı.
O gözlük cidden çok güzel ama.
Çok yakıştı.
Fakat bu gözlük beni bir anda böyle bir yani RTÜK müfettişi falan, Sağlık
Evet,
Yok hayır. Tam tersi.
Bakanlığı falan.
size daha köşeli köşeli bir model lazım.
Tam tersi. Vallahi Jay Leno gibi oldun.
Jay Leno gibi oldum.
Yani.
Here we go again.
Olma.
Olmayayım mı? Tamam. Biraz takabilir miyim?
Tabii.
Tamam.
<laughs> İlla.
Şimdi sorulara şöyle devam ediyorum.
Tabii.
Diyor ki Simla Yılmaz, Yılmaz Morgül'ü seviyorum. En azından kendine övgüleri retweet etmiyor diyor.
Hmm,
Kesinlikle.
Böyle bir Twitter ahlakı da var değil mi?
Kesinlikle. Yani ben ay şöyleyim, ben böyleyim. Bunları da hoşuna gidiyorum ya. O yüzden ben bir aynayım. Herkes de ayna olarak kabul ediyorum. Kim bende ne görmek istiyorsa kendisinde onu görsün lütfen.
kesinlikle.
Hani ya kimsenin kimseyi yargılamadığı, kimsenin kimseyi aşağılattırmadığı, yani dalga geçmediği bir sayfada olmak istiyorum ben. Yani böyle düşünenleri de zaten blokluyorum. Yani hiç kimsenin hiç kimseye hakaret etmeye, yargılamaya, iğrenç teklifler yapmaya hakkı yok bu sayfalarda. Yani sırf bir resmimi görüp de bana iğrenç şekilde arkadaşlık teklif edenler var. Tabii ki bunların yapılacak tek çözüm blok.
Pekala. Şimdi tekrar kısa bir ara veriyoruz. Bir görüntümüz var. Ardından konuklarımızla sohbete, sosyal medyada devam edeceğiz. Sorularınızı bekliyoruz.
Tavuk yetiştirdim, hep uçtular. Muz işine girdim, Ama soydular. Dövme yapayım dedim, beni dövdüler. Yeter, zengin olmam lazım benim. Kör talihim. Gel sana bir temiz kupon yapalım. Neymiş o? Neymiş o? Para bahiste banko. Bir koy 15 versin, tuttur en kral sensin. Atletico, Barcelona, Atletico, Barcelona, Deportivo, Osasuna, Deportivo, Osasuna yer onu. Kupon benden sorulur, benim adım Nazmi. Geçen öyle dediydin, keder oldu Helsinki. Nazmi ne derse odur, ben yazdım gitti. Televizyonu aç, maça bakalım. Bismillah, gol. Dur ulan biz yedik lan Nazmi. Bismillah, ho. Dur ulan sen kimsin? Cemil Nazmi'nin kardeşi. Tamam sen bize şans getir. Gol. Gol, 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 gol. Düdüğü çal hakem artık. Maç bir türlü bitmiyor. Ve kazandık, bizim kupon tuttu, maç bitti. Nazmi, Nazmi.